Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanım, çok değerli konuklar, 81 ilden gelen çok değerli eğitim yöneticileri, hanımefendiler, beyefendiler, Milli Eğitim Bakanlığı ile Kamu Görevlileri Etik Kurulu arasında imzalanacak olan işbirliği törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle Itri Güzel Sanatlar Lisemizin çok değerli öğrencilerine en içten şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten bizi gönül iklimimize taşıdılar. İnşallah Kültür ve Turizm Bakanlığımızla başlatmış olduğumuz geleneksel Türk musikimizin tüm okullarımızda yaygınlaşması sadece Güzel Sanatlar Liselerinde değil, diğer okullarda da öğrencilerimizin bu kültürle yetişmeleri için canı gönülden çalışmaya devam edeceğiz. Ben bu lisemizin güçlenmesindeki katkılarından dolayı da İstanbul Üniversitesi'nin çok kıymetli rektörü Mahmut Ak hocamıza çok teşekkür ediyorum. Geleneksel Türk musikisinin Milli Eğitim Bakanlığı'nda yaygınlaşmasında bize danışmanlık yapan Doçent Doktor Aylin Şengün Taşçı hanımefendiye de özellikle şükranlarımı arz ediyorum. İnşallah el birliğiyle bu sanatımızı, kültürümüzü ahlakla mezzederek tüm okullarımıza, tüm gençlerimize yaygınlaştıracağız. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, öncelikle böylesine anlamlı bir işbirliğinde milletin evini bize açtığınız ve teşriflerinizle bizleri onurlandırdığınız için zatı devletlerinize en içten şükranlarımı arz ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, bu topraklar bizim medeniyetimiz, ilim, irfan, hikmet medeniyeti. Bu topraklar Yunus Emre'lerin, Hacı Bektaşi Velilerin, Hacı Bayramı Velilerin mayaladığı bir gönül coğrafyasına dönüştürdüğü topraklar. Dolayısıyla biraz önce değerli başkanımızın da söylediği gibi Sadi Şirazi'ye gitmeden aslında burada, bu topraklarda hemhal olma sözcüğünün yaygınlaştığı başka topraklar yok. Hemhalin İngilizce karşılığı da yok. Çünkü bizim medeniyetimizde başkası cehennem değil, başkası cennet. Çünkü insanların en hayırlısı insanlara en faydalı olanıdır. Düsturu bu topraklarda kökleşmiştir. Biz komşularımızın dertleriyle derman, hemhal olan, onun derdine koşan, sadece coğrafyasında değil, tüm dünyadaki coğrafyalarda mazlumların yanında olan bir medeniyetin temsilcileriyiz. İnşallah bu medeniyetimizin değerlerini tüm okullarımıza, tüm neslimize, tüm öğretmenlerimize, tüm okul yöneticilerimize içselleştirecek, daha güçlü, bir taraftan 21. yüzyılın becerileriyle donatılmış gençler yetiştirirken, diğer taraftan da bu değerlerle mezledilmiş bir şekilde dünyaya farklı söz söyleyen bir ülke olacağız.
Sayın Cumhurbaşkanım, bu meyanda 2022 yılında öğretmen eğitimlerimize ve okul yönetici eğitimlerimize yeni bir yön verdik. Artık okulda sadece akademik becerilerin öğretildiği değil, değerlerin yaşadığı bir kültürü inşa etmek için öncelikle okul yöneticilerimizden başlayarak tüm öğretmenlerimize kapsamlı eğitimler veriyoruz. Bu ayın başında İstanbul'da tüm Fen Lisesi yöneticilerini topladık ve onlara 2 günlük kültür, tarih ve medeniyet bilinci ile ilgili çok güzel, verimli bir seminer programı gerçekleştirdik. İnşallah bu ay Sosyal Bilimler Lisesi tüm yöneticileri ne yönelik aynı seminer serisini devam ettireceğiz ve Temmuz'un sonuna kadar da tüm okul yöneticilerimizi inşallah bu eğitimden geçireceğiz. Diğer taraftan öğretmenlerimizin mesleki ve kişisel gelişimleriyle ilgili de çok kapsamlı eğitimler veriyoruz. Bu alanda en büyük yardımcımız sizlerin liderliğinde 60 yıllık bir özlem olan Öğretmenlik Meslek Kanunu'dur. Ben zat-ı devletlerinize böylesine önemli bir kanunu liderliğinize çıkartıldığı için ve Türkiye öğretmenlere mahsus kanunun olduğu nadir ülkeler arasına girdiği için hem şahsım hem öğretmenlerimiz hem öğrencilerimiz adına en içten şükranlarımı sunuyorum. İnşallah Kamu Görevlileri Etik Kurulu Başkanlığımızla artık bundan sonraki tüm eğitimlerimizde, sadece öğretmen değil, okul yönetici eğitimlerimizde de etik ve ahlak, iyi insan olma, o değerlerin okullarda yaşaması, çocuklarımızın o değerlerin sadece müfredatta ders olarak okutulmadığı, öğretmenin rol model olarak, okul yöneticisinin de rol model olarak ahlaklı bir şekilde yaşam örneklerini ortaya koyduğu bir iklime kavuşturmak için büyük çaba sarf edeceğiz. Ben işbirliğinin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli başkanımıza desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Zatı devletlerinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Evet. Kalemler sizde. İmza sizde. Buyurun.
Sayın Kamu Görevlileri Etik Eğitimi ve Etik Eğitici Yetiştirilmesi İşbirliği Protokolüne imzalarını attılar. Sayın Cumhurbaşkanımızın kıymetli şahitliğinde hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Eğitim çalışmaları ve Selim Şerif Omuz kenarında İslam inancının ilk şartı olan kelime-i tevhid. Etik Eğitimi ve Etik Eğitici Yetiştirilmesi İşbirliği Protokolü'nün.